Merhaba, bugün sizlere kendi geliştirdiğimiz TDK Türkçe Sözlük uygulamamızı tanıtacağım. Bu uygulama Türkçemizi daha iyi anlamak ve doğru kullanmak isteyen herkes için vazgeçilmez bir kaynak olacak. Uygulamayı açtığınızda sade ve kullanıcı dostu bir arayüz sizleri karşılıyor. Üst kısımda yer alan arama çubuğuna istediğiniz kelimeyi yazarak anlamına, kökenine ve kullanım örneklerine kolayca ulaşabilirsiniz. Dilerseniz koyu modda, dilerseniz de açık modda kullanabilirsiniz. Sağ üst köşeden kullanıcı girişi yapabilir ve uygulama içerisine kayıt olabilirsiniz. Hemen bir kayıt oluşturalım. İsim, soyisim, mail adresi ve şifre istiyor bizden. Şifremiz en az 6 karakter uzunluğunda olmalıdır. Aksi takdirde hata verecektir. Kullanıcı hesabımız ile giriş yapıldığında arama geçmişiniz kaydolur ve istediğiniz kelimeyi favorilere ekleyebilirsiniz. Mesela örnek olarak birkaç kelimeyi favorilerimize ekleyelim. Gördüğünüz üzere favoriler kısmında eklediğimiz kelimeler bulunuyor. Dilerseniz favorilerden kaldırabilirsiniz. Kullanıcı hesabımızdan çıkış yaptığımızda favorilere kelime ekleyemezsiniz. Eklemek istediğiniz takdirde sizden hesap girmenizi isteyecektir. Hesabımızı girdiğimizde istediğimiz kelimeyi kaydedebiliriz. Ve aynı zamanda uygulamaya bağlı olan web sitesiyle entegre bir şekilde çalışır. Uygulamada favorilere kaydettiğiniz kelimeleri web sitesinden aynı kullanıcı ile oturum açarak erişebilirsiniz. Şimdi bu entegrasyonu test etmek için mobil uygulamamızda birkaç kelimeyi favorilere ekleyip daha sonrasında web sitemizde anlatıma devam edelim. Uygulamayı göz yormaması için karanlık modda kullanmanızı tavsiye ederim. Web sitemizin giriş ekranı bu şekilde. Kullanıcı hesabınızı girip giriş yap butonuna basabilirsiniz ve web sitesinde kayıt oluşturabilirsiniz. Giriş yaptığınızda ana sayfa bu şekilde görünecektir. Buradan da aynı şekilde aradığınız kelimenin anlamını, kökenini, kullanım şekillerini bulabilirsiniz. Favorilerinizde hesabınızda kaydettiğiniz kelimeler bulunacaktır.
Web sitesinde de açık ve koyu tema modları bulunmaktadır. Atasözleri ve deyimler kısmında bir kelimeyle o kelimenin bağlı olduğu atasözleri ve deyimleri bulabilirsiniz. Ve aynı zamanda kelimeleri sesli bir şekilde nasıl telaffuz edildiğini dinleyebilir, ne anlama geldiğini de sesli bir şekilde duyabilirsiniz.
Başarı başarma işi, muvaffakiyet.
Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederiz.